Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, güzel bir yorum, güzel bir kahve yorumuyla günün ilk saatlerinde sizlerle beraberiz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana ve kolektifin en yüksek hayrına niyetliyim. Eğer abonemsen bu videoyu aldım kabul ettim diyerek izleyebilirsin. Ama ilk kez denk geldiysen niyetlerime nail olmak için abonem olmalısın. Şimdi sana özel harf seçmek istiyorum. Konya'nın K'si, U ya da Ü harfi, Hatay'ın H'si, Adana'nın A'sı, U ya da Ü harfi, O ya da I harfi, Edirne'nin E'si, Paris'in P'si ve son harfim Fransa'nın F'si. Can dostum, bunlar birer genel bakımdır. Bireysel yani özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan merak ettiklerim ve bilgiler hakkında WhatsApp numarasından bizlerle iletişim kurabilirsin. İletişim numaram 0538 312 18 77. Hadi bakalım güne özel, hadi bakalım sana güzel olsun. Yorumlara hangi harflen, kaç harflen uyumlandığını yazıp pozitif enerjilerini göndermelisin. Sana özel, sana güzel olsun. Hoş geldin, sefalar getirdin ilk yansıyan telvelerime, etrafında olan her şeyi izleyen gizli bir düşmanının bulunduğu. Ama bulmaya çalışmak, bulmak demek değil. Yani bu kişiyi bulman zor. Çünkü bu kişi dost gibi görünüyor. Ama bil ki bu kişiyle sıkıntıların var. Öncelikle bütün sırlarını bilen bir kişi, bilen ve ikinci şahıslara yayan bir kişi. Peki ben ne yapacağım diyorsan, benden sana tavsiye hayatındaki herkesi süzgeçten geçirmenin vakti gelmiş gibi görünüyor.
Yani özellikle dost bildiklerini, sevdiklerini, değer verdiklerini, önem verdiklerini süzgeçten geçirip bu kişiyi anlaman gerekiyor. Yoksa sıkıntı verdikten sonra, huzursuzluk çıkardıktan sonra ortaya çıkarabilirsin. Ne kadar erken fark edersen o kadar iyi. Niyet ettiğin hanen, niyet ettiğin ailenle ilgili bolluk, bereket var. Bolluğun, bereketin hiç eksik olmayacak. Ama benim hayatımda kimse yok diyorsan hayatına yeni biri girecek. Hayatına yeni biri girirse dörtlü tarihlerde, ama aklındaki kişiyle aranızda bolluk, bereket, haneye huzur gelmesine niyetlendiysen üçlü tarihler. Üçlü tarihlere de dörtlü tarihlere de dikkat etmende fayda var. Ya yeni bir aşk girecek ya da var olan aşkın aklındaki kalbindeki kişi geri dönecek. Yani şunu söylemem gerekir ki telvelerine belirgin bir kumru oturmuş ve bu da aşkla ilgili, sevgiyle ilgili deriz ya kumru gibi. Aynen öyle. Huzurlu, mutlu, aşk, sevgi dolu, tutkulu bir gelecek seni bekliyor. Ama benim telvelerimde hoş bir beyefendinin olduğunu söyleyebilirim. Bu da bayanlara özel gelsin. Hoş bir beyefendinin sana doğru yaklaştığını görmekteyim. Yani sana hızlıca bir aşkın kapıları açılacak. Hem de sonuna kadar açılacak can dostum. Bayan olan abonelerim, bayan olan izleyicilerim aldım kabul ettim diyebilir. Yağmur damlaları çise yansımış benim bakımıma. Bu da bu sıralar, bu aralar sağlık diyor. Sağlığına dikkat etmende yarar var diyor. Özellikle sağlığınla ilgili çok dikkatli olmalısın.
Gelecekte yapmayı düşündüğün işle ilgili bir beklentin, bir niyetin var mı? Ama bu işi hayata geçirmek sana ne getirir? Sonucu ne olur? İyi olur mu diye bir niyetin varsa evet diyebilirim. Bu işi hayata geçirmen sana şans verecek. Eline şans geçecek. Emin ol, yeni bir iş, yeni bir fırsat demek, yeni bir kısmet demek. Bu kısmeti doğru değerlendirmek, kendine olan güvenini kazanmak, canlı tutmak gerek can dostum. Ancak güveninle başarıyı elde edeceksin. Yakın vadeler içinde düşündüğün değişim isteği varsa olacak. Ama yapsam mı, yapmasam mı, gitsem mi, gitmesem mi, kalsam mı, kalmasam mı? Bu ikilemleri kafandan atmalısın. Yani bu değişim senin için yerinde bir değişim. Bu değişim zamanında verilecek ve inşallah çok da hayırlı bir karar olacak. Zaten bu söylediklerimi ve bunların pozitif etkilerini ilerleyen zamanda net bir şekilde göreceksin. Ama bir risk söz konusu, ama bu riski aldığından da hiç pişmanlık duymayacaksın. İki bayan arasında yaşanmış ya da yaşanacak bir gerginlik görüyorum. Bu gerginlik o iki kişinin ya da biri sen olmak üzere aranıza soğukluk girmesine sebep olacak. Bu iki bayanın aynı görüşü, aynı kararı, aynı ortak noktada buluşması çok zor görünse de eğer ki empati yaparlarsa, birbirlerini dinlerlerse, ortak kararlar verirlerse iyi olacak. Yani ortayı bulacaklar. Barışacaklar inşallah. Aralarında yaşanacak barışma, bir rahatlama, bir huzur, bir davet ya da ortak bir kararla beraber bir toplantı şeklinde olacak. Vesileler var. Haneye müjdeler geliyor. Bu müjdeler maddiyatla da olabilir, alınan kararlarla da ilgili olabilir. Ama hayırlı kararlar, hayırlı paraları getirecek can dostum.
Önümüzdeki hafta içerisinde, hatta birkaç hafta içerisinde bir yakınından, bir kişiden alacağın haberler biraz seni üzebilir. Sanki biraz kaygılar var benim bakımımdan. Böyle büyük sorunlar yaşanmayacak aslında ama böyle bir gergin ortamda söz konusu. Sosyal ortamında yenilikler var. Yeni arkadaşlıklar niyetinde varsa yeni arkadaşlıklar kuracaksın. Kendin için hayırlı olan şeylere dikkat et. Pek hayırlı olmayan şeyler. Özellikle arkadaş seçiminde, dost seçiminde, özellikle iş seçiminde çok dikkatli olmanda fayda var. Uzak bir yolun gözüküyor. Üçlü vaatlerde çıkacaksın ama bu çıkacağın uzak yolun plansız çıkacağın. Ama bu yolda keyif var, korkma. Hem keyifle gideceksin hem de keyifli döneceksin. Plansız olabilir ama keyifli olacak. Kadın erkek belirmemiş uzun boylu bir kişi çıkmış. Bu uzun boylu kişiyle kafana takılan, canını sıkan, canının sıkılmasına neden olan her şeyi bu kişiyle konuşarak sonlandıracaksın. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Net, belirgin çıkmamış ama sen bu kişiyi tahmin ediyorsan, kadın olduğunu tahmin ediyorsan kadın, erkek olduğunu tahmin ediyorsan erkek olarak yorumlara sabitlemelisin. Ama bu kişiyle yapacağın konuşmalar, alacağın kararlardan sonra kafana takılan şeylerden, canını sıkan şeylerden kurtulacaksın. En büyük eksikliğin bir insan, bu bir arkadaş, bu bir sevgili, bu bir dost da olabilir ama bir insan eksikliğin var. Hani her zaman, her daim, her konunda yanında duracak biri. Senin güvenini kazanacak biri. Gözünün içine bakacak biri arıyorsan.
Böyle bir kişi kendini çok iyi hissettirecek bir kişi, sana kendine güven sağlatacak bir kişiyi bulman için sosyal ortamını da, iş ortamını da, arkadaş ortamını da genişletmelisin. Ama altılı vaatlerde böyle bir insan, yani böyle bir arkadaş, niyetinde böyle bir dost ya da böyle bir sevgili, hayatını kurmak istediğin bir kişi de varsa altılı vaatlerde bu kişiyle karşılaşacaksın. Ama bu insandan büyük yardımın, büyük desteğin olacak. Sevecek, sayacak. Bu insan maddi anlamda da büyük bir fayda yapacak. Şu an sıkıntılı bir dönemden geçiyorsun. Özellikle ev içerisinde, hane içerisinde de bir kargaşa, bir fikir yorgunlukları görüyorum. Hem bedenen hem de ruhen çok yıpranmış durumdasın. Ama sadece ev içerisindeki, hane içerisindeki bu sıkıntı değil, özellikle yıldızın da çok düşük çıkmış. Yani nazarın da var. Nazar da seni çok olumsuz yönde etkiliyor. Üzerinde yorgunluklar, üzerinde karamsarlıklar, buna dayalı olarak baş ağrıları, uykusuzluklar da belirmiş. Ama iki yan yana penceren çıkmış. Bu pencereler de hayatında iki ayrı konuda yenilik olacağını ifade ediyor. Ne zaman dersen ben çok fazla vakit almayacak derim. Yakın dönemde bu yenilikleri karşılayacaksın. Hane dışı bir kargaşa da var. Şimdi bak, hane içinde bir kargaşa var, bir de hane dışında kargaşa var. Ama hane dışında karışık olarak belirmiş bazı şeyler eve de yansıyor, evinize de yansıyor. Buna dikkat etmelisin. Hem ruhen hem bedenen çok dikkatli hareket edip bazı sorunları hanenden dışarıya, bazı sorunlarında hanenin içerisine sokmamaya gayret göstermelisin. Maddi sıkıntılarım var. Üçlü tarih diyor ama 3 haftayla 3 ay içerisinde Bu bakımı ne zaman dinlediysen ben zamansız zamana niyetlendiğim için 3 haftadan sonra 3 aya kadar bir değişiklik yaşayacaksın. Ortadan kalkacak sıkıntıların, tabii maddi sıkıntılarsa. Görüşmediğin, küs olduğun bir kişi var mı? Ama bu kişinin sana yaptığı haksızlıklar, yanlışlıklar da var. Sanki araya bu yüzden ayrılık girmiş, sanki ondan küslük olmuş. Görüşme ondan kesilmiş. Böyle biri varsa küs olduğun, dargın olduğun ya da haksızlığa uğradın. Bu kişiyle hiç ummadığın bir ortamda, aynı ortamda karşılaşacaksın ve birbirinizle konuşmak zorunda kalacaksınız. Ama aranızda küslük, dargınlık, var olan kırgınlık özürle ya da yanlış anlamalar varsa aşacaksınız. Sonuç, bu kişiyle barışacaksınız. Sonuç, eski samimi halinize geri döneceksiniz can dostum. Duygusalsın, hayallerin var, derin düşünüyorsun. Ama çoğu zaman bunlar abartılarak daha da derine gömülüyorsun. Tabii bu konuda iş hayatına da yansıyan olumsuzluklar var. Dikkatli olmalısın. Gerçekler ayrı, hayaller ayrı. Birbirine karıştırmamalısın. Dikkatli olmalısın. Hayatımız farklı, duygusallık farklı. Birbirine karıştırmamalısın. Seni rahatsız eden ters durumlar var ama bu anlamda o zaman beklentilerini yüksek tutmayacaksın. Bak, olduğun gibi davran. Davrandığın gibi ol. Karar ver. Bir tutumu sürdürüyorsan arkasında dur. Sevdiklerinin, önem verdiğin insanların canını sıkabilir, uzaklaştırabilirsin. Esas problem hala var. Hala içinde duruyor ve çözülmedi. Çözülmediği için de yaşadığım bu olumsuzluklar var. Önce bu problemi çözmeli, sonra yoluna bakmalısın.
Bak yıldızın düşük dedim, bak nazar var dedim. Peşi sıra gelen baş ağrısı da gündemde. Bu sadece baş ağrısına kalmayıp kas ağrısına, bel boyun ağrısına da dönebilir. Vücut hareketlerini etkileyebilir. Dikkat etmelisin. Kurtulmalısın. Sevdiğin her şeye çok değer veriyorsun. Sevdiğin herkese çok bağlanıyorsun. Ama üzülüyorsun. Çoğunlukla üzülen taraf sen oluyorsun. Tabii ki yıldızınla bununla ilgili de değerlendirmeler oluyor. Etkilenmeler oluyor. Bir de araya hassaslığın, burcunla ilgili konular giriyor ve oldukça sıkıntılı bir sürece giriyorsun. Öncelikle bununla ilgili parlak bir dönem geliyor diyebilmem için yıldızını, enerjini yükseltmiş, nazarını çıkarmış olman lazım. Ama önce kısmet, önce ilişki tarafını seçmelisin. Kısmetteki kastım iş ve para. İlişkideki kastım aşk, tutku, sevgi. Tarafını seç. Tarafını seçtiğin alanda önceliğin olacak. Ama yengeç ya da balık burcundan bir kişi işte olsa, aşkta olsa sana aktif gelecek. Ve bu kişi senin hayatına huzur, mutluluk getirecek can dostum. Kararsızsın. Kararsızlığını yenmek senin elinde. Eğer kararsızlığını yenersen güzel adımlar atacaksın. Seni birileri bir şeylere zorlamaya çalışıyor. Sakın izin verme. Özellikle aşkta zorlamaları kabul etme. Zaten aşkı bulmak, sevgiyi bulmak için çaba sarf etmene gerek yok. Çünkü aşk seni kendi bulacak. Şaşıracağın şeyler yaşayacaksın. Ama şaşırdığını pek belli etme. Çünkü önümüzdeki günlerde daha da huzurlu, önemli şeyler yaşayacaksın. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı bir gün, huzurlu bir gün olsun. Yeniden tekrardan birlikteyiz. Birlikte olma sürecimiz de Akşam bakımımız 17.00'da yayındayız. Kanalıma ilgi gösteren, kanalıma saygı gösteren gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun. Yeniden görüşene kadar şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.